Sahipsizlerin kırkıncı bölümünde Vahap ölümle yaşam arasındaki ince çizgide gidip gelirken, durumu ağır olsa da hayata tutunmayı başaracak, eğer onun ölümü yazılmış olsaydı ilerleyen bölümlerde büyük bir dram yaşanırdı. Bu süreçte hastanede kalan Vahap'ın durumu ciddiyetini korurken, Devran başka birini görünce adeta donup kalacak ve aklından, Hazar gerçekten ölmedi mi sorusu geçecek, artık kendi aleyhine kurulan oyunların ve tuzakların ipuçlarını fark etmeye başlayarak gerçek Hazar'ın izine düşecek. Bu arayış sırasında ilk kez Araz'ı şüpheli görecek ve Vahap kendine geldiğinde nefes almadan tüm gerçeği Devran'a anlatacak, Devran da babasının sözlerini hatırlayarak gerçek düşmanla yüz yüze olduğunu anlayacak. Azize, Devran için büyük bir huzursuzluk duyarken kabile çatışmalarından ve kan davalarından yorulmuştur, fakat şartlar artık daha da tehlikeli bir hal alacaktır. Devran intikam için gözünü karartırken Azize onun yanında duracak, ancak Araz için Azize de bir avdır, planı açıktır, önce Devran'ı ortadan kaldır, sonra Azize'ye sahip ol. Çatışmalar büyüdükçe Azize her an ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalacak ve Yavuz da ailesi için beklenmedik bir hamle yaparak Araz'a karşı Devran'la işbirliği yapmayı bile düşünecektir. Bala yavaş yavaş diğer çocukları da Azize gibi sevmeyi öğrenirken, Yavuz'un çocukların gerçek babasını öldürdüğü gerçeği şimdilik gizlenecek, çünkü Bala aniden her şeyi öğrenirse büyük bir yıkım yaşayıp kaçabilir. Bala döndüğünde, ben iki evliliği neden yaptım diye düşünecek, Yavuz ise bu yeni ailesine kavuşmanın heyecanını yaşayacaktır. Bala geçmişi unuttuğu için Yavuz bu fırsatı kullanarak yıllardır hayalini kurduğu aile ortamını yeniden yaşamaya başlayacak ve Azize'nin Yavuz'a yaklaşması, Azize ile kardeşleri arasında yeni bir kırılmanın fitilini ateşleyecektir. Bala'nın dönüşüyle birlikte çocukların gerçek babasının ortaya çıkma ihtimali de artacak, o ortaya çıkarsa Yavuz katil sayılmayacak ve Azize Yavuz düşmanlığı sona erecektir, böylece Drifat Yavuz Savaşı'nın yeni perdesi açılacaktır. Öte yandan Zeliha'nın hamileliği kesinleşecek ve bu haber onun için kabusa dönüşecektir. Nikahsız çocuk sahibi olmak istemediği için hemen evlilik isteyecek fakat Yusuf'la ciddi sorunlar ortaya çıkacaktır. Bahar da yurt dışına gitmek istemediğinden Yusuf'tan vazgeçmeyecek, Zeliha hamileliği taşırken büyük bir ikilem yaşayacak ve Yusuf'un gerçeği öğrenmesi zaman alacak, bu süreçte Zeliha'nın çaresizliğini izleyeceğiz. Zeliha bebeğini isterken aynı zamanda büyük bir utanç yaşayacak, kardeşlerinin öğrenme ihtimali onu titretecek ve bu süreçte en büyük destekçisi Melis olacak, o da Zeliha'yı bebeği dünyaya getirmesi için cesaretlendirecek. Devran ise İlyas ve Çavuş'un yalnız olmadığı, bu işin arkasında başka biri bulunduğu şüphesine kapılarak gözünü Araz'a çevirecek, Samet'in bulunduğu yerin güvenliğinin Araz'ın şirketi tarafından sağlanması ise şüphelerini iyice katlayacak. Araz'ın Azize'ye yaklaşması Devran'ı öfkelendirirken Araz artık ilgisini gizlemeyecek ve belki de Devran'ı ortadan kaldırırsa Azize ile gelecek kurabileceğini düşünecek. Tutku, kıskançlık ve tehlike aynı anda yükselirken Devran da Araz'ın zaaflarını ortaya çıkarmak için fırsat kollayacak.
Diğer görevlinin ani ölümü ise Devran'ın tüm şüphelerini doğrulayacak ve her söz, her bakış ona bir şifre gibi görünmeye başlayacak, aklında.